Gerçekten dondum sandın. Hadi hadi sandın. Doğum günün kutlu olsun ömür yıldırım. Seninle öyle bütünüm ki sen bensin ben de senim. Senin doğum günün benim de doğum günümdür. İyi ki doğdum. İyi ki varım. Pastan nerede? Eski yaşını şutlarım, minareden atlarım. Yok bu olmadı. Minareden atlarım, şutlarını kutlarım. Şutlarını mı kutlarım? Doğum günü kutlarım, minareye zıplarım. Tövbe estağfurullah. Minareden atlarım, nerede benim kurtlarım? Kurtlarım mı nerede? Minareden atlarım, nerede benim butlarım? But nereden çıktı? Minareden atlarım, yeni yaşını kutlarım. Şimdi oluyor, eski yaşını şutlarım, yeni yaşını kutlarım. Oh be! Happy birthday to you